Herkese merhaba arkadaşlar, G T A beş modlarının yeni bir bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Hello Neighbor ve kardeşi Dark Riddle'la maceralarımız kaldığı yerde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi şuradan bir tane e, ne çalmam lazım? Araba çalmam lazım. Anam anam anam, dur bakalım. Dur bakalım oğlum şuradan. Evet, şu arabayı bir çalalım. Ver bakalım oğlum. Ver bakalım. Acil bir durum var da. Sana arabanı geri vereceğim dostum. Sana arabanı geri vereceğim. Do- Merak etme, şu radyoyu kapatalım. Sizlere söz verdiğim gibi arkadaşlar o kadar çok eee... soygun yaptık. Yaklaşık on on iki milyon dolarlık bir soygun yaptık arkadaşlar. Hello Neighbor Wilson evlendi evlendi. Paranın hepsini harcamamış. En sonki videomuzda da bir tane milyoner adamın evini soymuştuk. bir milyon dolarlık bir para kazanmıştık arkadaşlar. Şimdi sizlere söz verdiğim gibi Wilson'a mükemmel derecede bir lüks ev satın aldık. Hatta korumaları falan da var arkadaşlar. Evimiz birazcık uzakta ama olsun. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Evde bir arabalar var. Bir arabalar var arkadaşlar. Görmeniz lazım. Gerçekten Wilson zengin oldu. Mükemmel evimizi yaptırdık arkadaşlar. Sizlere o evi tanıtmak için şu anda yola koyuldum ve evimize doğru gidiyoruz. Ee, inşallah e, evde eve birileri saldırmamıştır. Çünkü ev birazcık açık alanda arkadaşlar. Ee, herkes görebilir yani o evi. Herkes görebilir. Buralara dikkatli olalım. Buralara dikkatli olalım. Tamam. Vallahi çalıştık, kazandık, çatıştık, savaştık ve sonunda evimizi aldık. Heyecanlı mısınız arkadaşlar? Siz de... Anam anam, kaza yapmayalım. Başımıza bir iş gelmesin. Hop. Oğlum bayağı uzaktan almışız Wilson evi ya. Yakından alsaydık oğlum. Niye bu kadar uzaktan aldık ki biz evi ya? He? Biz bu kadar niye uzaktan aldık bilmiyorum. Şuradan döndüm. Çok güzel. Bir buçuk milimiz selam var arkadaşlar. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Acaba ev evde Ee, Ferrari koymuş mular mıdır? Ferrari koymuşlar mıdır? Bu arada Wilson arkadaşlar şimdi ilk defa gidiyor evine. Sadece korumaların olduğunu biliyor ve lüks arabaların olduğunu biliyor. Biz beraber sizle beraber incelemesini yapacağız arkadaşlar o evin. Eve birileri saldırmamıştır diye umuyorum. Kimsenin çünkü haberi yok. Haberi de olmamıştır. Şuradan da bir döndüm. Anam anam dur. Yavaşla tamam. Oh be. Oh be. Sakin olayım, sakin olayım. sıfır nokta elli mil. Şuradan geçtim. Gidiyorum. Tamam. Sakin olayım. Sakin olayım. Tamam. Şuradan da döndük mü? Tamam. Güzel. Gayet harikayım. Anam anam anam. Önüme gelme. Soldan kırdım. Ev nerede? Aha! Evimiz orada arkadaşlar. Oğlum bu nasıl bir ev lan? Lüks he. Vallahi lüks. Bayağı bir araba sürdük arkadaşlar. Tamam. Bu lüks evimiz burada dursun. Bu neymiş lan böyle? Vay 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 vay. Bu arabayı buraya çıkartmaya bile şey yaparım şimdi arkadaşlar. At gitsin bu arabayı. At gitsin bu arabayı. At gitsin Dark Riddle. Gel oğlum gel. Sen bütün parayı harcadığımı düşünüyorsun ama şu evin güzelliğine bak bir ya. Bir bak ya. Bu ne ya? Lan selamünaleyküm. Patronunuz benim ha.
Gerçekten patronunuz benim. Elinizde silahlı ee, mafyasınız oğlum. Ben artık mafya lideriyim. Bir şey oldu mu? Ee, at Lan Dark Riddle bak yine oraya takıldı. Senin var ya ağzını burnunu kıracağım şimdi. Gel böyle, gel böyle oğlum. Gel böyle. Gel. Heh, tamam. Gel şimdi içeriye doğru girişimizi yapalım. Vay vay vay, şu arabaların güzelliğine bakın arkadaşlar. İki tane araba burada var. Bir tane araba burada var. İçeride de paralarımız falan var değil mi? Para değil mi bunlar? Evet. Masaya paralarımızı bırakmışız. Gayet güzel. Şimdi evi sizlere tanıtmak istiyorum. Buradan girişimi yaptım, yapıyoruz arkadaşlar. Şuradan bir girdik. Ee, ön tarafta üç tane silahlı korumamız var. Burada güzel bir çeşmemiz var arkadaşlar. Gayet güzel bir dekor. Hatta bir tane de burada da varmış. Ee, şu arabalar çalışıyor mu? Bir bakalım. Gerçek araba değil mi bunlar? Bakayım bir. Bir bakalım. Oo, çalışıyor çalışıyor. Güzel. Vallahi güzel araba ha. Tamam. Şimdi şuralara da baktık mı? Gayet güzel, gayet güzel. Bakalım buralarda ne var? Oo, buraya da araba koymuşlar. Arabaya koydu, koymuşlar lan. Oğlum bu arabanın içinden geçiyorum. Heh, çalışmıyor mu bu araba? Lan bu araba? Lan arabanın motoru çalışıyor ama araba arkadaşlar birazcık böyle maket araba gibi bir şey. Maket araba gibi bir şey. Tamam, sıkıntı yok ama. Paralarımızı buraya da koymuşuz. Bu neymiş ya? Oo, ah, paralarımızın yarısı burada arkadaşlar. Şurada neler var bakalım. Oğlum bütün mücevherleri buraya bırakmışız. Bütün mal varlığımız burada ya. Vallahi bütün mal varlığımız burada. Bak şurada da dinlenme masamız falan var. Buranın üst katta var arkadaşlar. Buradan yemek falan da yapabiliyoruz. Gayet güzel. Yemeklerimiz gayet güzel. Evet. Tamam. Şuraya bir bakayım. Bu neymiş ya böyle? Oğlum burası neymiş ya böyle? Tamam. Buralar da güzel. Buralar da güzel. Aa, buradan aşağı atlayabiliyor muyum lan? Dur bakayım. Allah Allah oğlum buraya. Lan buraya niye cam koymadınız? Aşağı düştüm bak. Bak vallahi aşağı düştüm. Oraya cam niye koymadınız ya? Allah Allah. Şuradan bir devam edelim yolumuza. Bir saniye. Devam et, devam et, devam. Koş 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 oğlum, koş oğlum. Dikkatli olmamız lazım. Dikkatli olmamız lazım. Bir dakika şuradan yukarıya çıkalım. Oraya cam koymamışlar. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Herhangi bir şekilde sıkıntı yok. Burada televizyonumuz falan var. Aşağıda çok para var arkadaşlar. O paraları oradan almamız gerekiyor. Ev, evi bu ben şu ana kadar beğendim yalnız. Oy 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 oy. Silahlarımız falan mevcut. Paraların hepsi yarısı burada. Oha! Altın yumurta mı lan o? Bu neymiş oğlum? Oğlum çok zengin olmuşuz biz ya. Her yerde para var maşallah. Bu evi soymaya girerler ya. Bu evi soymaya girerler hatta. Oğlum her yere para mara bırakmışım. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi ne kadar zengin olduğumuzu siz de görebilirsiniz. Lüks evimiz fena ya. Lüks evimiz fena ya. Bu araba çalışıyor mu bakayım? Bu araba da çalışıyor ama sıkıntılı gibi. Ya bu arabaları neden böyle gerçeğini koymamışlar ki? Makat koymuşlar. Oo, burada da Los Santos'un bütün şehirleri mevcut. üç boyutlu şekilde. Güzel. Paralar burada da duruyor. Burada da içkilerimiz falan var. O kim lan? Bir dakika, bu ne, bir dakika, altın silah mı? Bu ne oğlum? Altın silah falan var. Bir saniye, şurada bir adam gördüm. Bu adam kim ya? Bu adam kim? Benim silahlarım yok bir saniye. Silah bir alayım ben. Silahlarımı alayım. Lan sen kimsin? Lan sen kimsin?
Ağzını burnunu kırdım bunu. Sopamı çektim bir daha. Oradaki adama doğru gideceğim şimdi arkadaşlar. Oradaki adama doğru gideceğim şimdi. Aman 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 aman. Hemen kaçalım hemen. Ana bir dakika kaçamadım kaçamadım. Lan aşağı in lan. Sen kimsin? Aa geliyor vallahi geliyor. Sen gel bakayım buraya. Lan oğlum. Korumalarım ateş edin bakalım oğlum. Ateş edin bakalım. Gel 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 gel. İlk böyle bize. Oo bu kim oldu? <laughs> Belli de ağzını burnuna kırarım ha. Lan siz nasıl korumasınız? Bu korumaları arkadaşlar işten kovacağım. Bu korumaları işten kovacağım. Ben şu adamı bir döveyim. Oy kafasının ortasına vurdum bak bayıldı. Vallahi kafasının ortasına vurdum bayıldı. Anam anam anam. Dur lan. Lan dur lan sen kimsin? Sen kimsin? Dur bakayım çık bakayım. Sen kimsin? Bir yüzünü göster lan bana. Joker mi lan bu? Aha. Vallahi ooo Joker benim evime saldırdı. Lan oğlum siz nasıl korumasınız lan he? Siz nasıl korumasınız lan? Ben bu korumaları istemiyorum arkadaşlar. Vallahi bu korumaları istemiyorum. Yenilerini alacağım yerine. Gerçekten yenilerini almak istiyorum yerime. Şu arabayı merak ettim. Hangi araba? Şu arabalar çalışıyor mu? Bir bunlara da bir göz atalım bakalım. Bunlara bir göz atalım bakalım. Bu neymiş ya böyle? Geldim geri, dur müziğimizi kapatalım, müziğimizi kapatalım. Atla bakalım. Oo bu arabayla fena piyasa yapılır ya. Vallahi fena piyasa yapılır. Hop. Gel geri. Bas gaza oğlum. Bas gaza. Evet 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 evet. Haydi oğlum mükemmeliz lan. Mükemmeliz ha. Şuradan da bir dönelim. Hop güzel. Güzel. Arkadaşlar ee, Hello Neighbor Wilson'ın yeni evini beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Yoksa daha da böyle güzel ev satın alabiliriz. Ee, arabayı da zaten vurduk. iki dakikada arabayı kaza yaptık gördüğünüz gibi. Bu araba fenaymış. Bu arabayı beğendim. Şu arabayı da bir test etmek istiyorum. Lan yürü lan. Lan yürü. Burada garajımızda dursun bu. Şimdi yerine de bakalım. Dark Riddle'cığım. Dark Riddle gel oğlum. Lan oğlum kaldım burada. Bir dakika dur. He, çık bakayım. Çık bakayım. Şöyle. Evet. Güzel. Atla bakalım sen de buna. Dur ben arabayı çıkartayım. Dur arabayı çıkartayım. Heh. Gel şimdi. Gel şimdi. Atla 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 atla. Atla bakalım şu arabayı bir test edelim. Bu arabalar burada kalsın. Bu arabalar burada kalsın. Dön. Tamam. Şimdi bir daha döneceğim. Bas gaza. Güzel. Araba gayet mükemmel gidiyor ha. Lan oğlum önüme kırmasana, arabada sıfır kilometre ya. Oo çizdi arabayı ya. Vallahi arabamızı çizdi arkadaşlar. Bu ne ya? Oho. Arabayı çizdiler. Vallahi çizdiler arkadaşlar. Sakin olalım. Yalnız araba mükemmel gitmiyor mu? Mükemmel gitmiyor mu? Şuradan döndüm. Buradan da döndüm. Güzel. Vallahi harika gidiyorum ha. Tamam bu araba da güzel arkadaşlar. Bu arabayı da beğendim. Şimdi oğlum araba, bu araba niye yukarı çıkamadı şimdi? Oğlum araba çıkamıyor ya. Vallahi araba çıkamıyor ya. Şuradan da bir döneceğim şimdi. Heh. Döndüm. Şuradan da dön. Şuradan da dön. Tamam. Bir saniye. Lan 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 lan. Lan oğlum bas lan gaza. Lan bas lan gaza. Lan çıkamadım ki ya. Bir saniye. Şimdi çıkabileceğimi düşünüyorum. Şimdi çıkabileceğimi düşünüyorum. Allah kahretmesin. Arabayı mahvettim ya. Allah araba mahvoldu arkadaşlar. Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. İn burada. Yatağımıza gidip birazcık dinlenelim. Gel bakalım Dark Riddle'cığım. Zaten evimize ilk günden ee, böyle şey saldırdı. Lanet olsun palyaço malyaço saldırdı. Oğlum bu eve yatak koymayı unutmuşuz galiba biz. Yatak koymayı unutmuşuz. Banyo var. Yatak yok. Yatak yok. Allah Allah. Neyse şurada ben birazcık yatayım ya. Vallahi şurada birazcık yatmak istiyorum arkadaşlar. Dur bakalım kendimizi nasıl yatıracağız şimdi. Şöyle bir yatalım. Ee, animation'dan. Yok bu animation'dan. Şöyle yatacağım şimdi. Oh. Elimde sopamla yatarım. Vallahi güzel oldu ha. Oh çok güzel oldu. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekrana çıkan diğer videolarla çok güzel videolar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.